O bu arada T V P demişim ama <laughs> Skoda T elliymiş. Kusura bakmayın. Replay Replay azizliğine uğradık. İkisi de aynı tank zaten. Çok da bir farkı yok. Çok da bir farkı yok kardeşlerim. <laughs> Lol. Kardeşim Komutan Logar Skoda T elli ile oynuyor. El Haluf haritasında top tier çıktı. dokuz ve sekiz seviyelerin olduğu bir maça çıkıyor efendim. Boş verin, T V P T elliden çok daha iyidir bu maç. Skoda maçı çok daha iyi gelecek size, emin olun. Kendi takımına ve karşı takıma baktığımız zaman aslında bir nevi dengeli kapışmaların olduğunu görüyoruz. Karşıda iyi bir Skoda T elli var. Orta şeker ağır tanklar var. Kendi takımına dönüyoruz. Burada da aynı mantıkta top tier tanklar fena değil. sekiz seviye tanklar ise orta şeker oyuncular, yeni başlayan arkadaşlar vesaire. İki tarafta birbirine denk istatistik olarak. Yani iyi oynayanın, hata yapmayanın ya da en az hata yapanın götüreceği bir maç olacak. Hadi bakalım. <laughs> Evet, şimdi normalde buraya ağır tanklar gelir. Taret zırhlı olan tanklar gelir ve orta tanklar gelir bu bölgeye haritanın. Çok da normaldir buraya gelmesi. Çünkü burada aksiyonun döndüğü bölge şu karşıdaki bölge. Bu bölgeye geliyor arkadaşlar. Buraya namlusu eğilen tankların gelmesi genelde tavsiye edilir. Hele bir de Skoda gibi bir şarjörlü bir aletle gelirseniz çok daha güzel olabilir. Ama komutan Logar'ımız herhalde mouse'u bir yerlere takıldı. Yani I S üçe ilk mermiyi vurduktan sonra ikinci mermi için mouse'u böyle çok geç çevirdi, vuramadı. Güzel bir hasar fırsatını kaçırmış oldu. Belki paletleyebilirdi, belki yakabilirdi, mühimmat atabilirdi. Ama bütün ihtimalleri puf uçmuş oldu. Evet, kendi takım arkadaşlarına baktığımızda maalesef yanında başka kimse yok. Tek başına bu bölgede karşı takıma koymaya çalışacak. Şuraya baktığınızda buraya en azından bir tankın daha gelmesini beklerdim. En azından şuradaki A M X M dört elli bir falan gelebilirdi buraya. Yani gelse şuradan aşağı atlayıp buradan yukarıya doğru çıkabilirlerdi. Düşmanı biraz daha ittirebilirlerdi ileriye doğru. Bakalım Skoda'mız ne yapacak? Biraz geriye doğru çekildi. Baktı ki Super Pershing geliyor. Gariban Super Pershing'i yakaladı. Arti patlattı. Üzerine de Komutan Logar. Bir cisim yaklaşıyor Komutan Logar.
Yaklaşan cismi yok ettiler. Ve ilk killini almış oldu böylece. Ama baktı ki burada işler güzel gitmeyecek. Geriye doğru çekiliyor ki tam zamanında geriye doğru çekiliyor. Eğer birkaç saniye daha geç kalmış olsaydı sıçardı, öyle söyleyeyim ben size. Burada V K'dan şanslı bir sektirme. Bir paletli hasar, bir paletli hasar daha, bir paletli hasar daha. üçte üç yaptık. Bir sürü kritik hasar. Paletini kilitledik. I S üç yapıştırdı. Löwe de yapıştıracak mı? Bakalım V K'nın işi bitecek mi? V K hala yerinde. Sonunda hareket etti. Löwe çok geç kaldı. Şimdi Tiger iki geliyor. Biraz geç geldi destek. Ama kombi <laughs> hayvan gibi bir destek geldi yani. Yanındakilere bakın. Tiger, I S üç, Löwe. Kendi seviyelerinin en güzel, en ismi olan tankları. Hep beraber koca danaya girdiler. Daha Kurban Bayramı gelmedi ama adamlar kurbanlarını, kurbanlıklarını kestiler. Bir tane de Löwe yakaladık karşıdan. İki tane de ona patlattık. iki bin dört yüz hasar. Yolumuza devam ediyoruz. Sol tarafta I S iki var. Biraz kenara sıkışmış bir I S iki. Ön tarafta Löwe var. Löwe'yi de Arti paletledi. Çok güzel. Yine çok tatlı yakaladık. Ve bam. Löwe'yi de garaja doğru uğurladık. I S iki oradan ufak bir atış buldu bize. Topumuzu bozdu. Hemen tamir ettik. üç bin iki yüz hasar, iki kill. beş iki öndeyiz. Bu mükemmel dörtlü çok güzel bir şekilde burayı savundular ve basıyorlar artık. Maç artık altı iki. Koptu gidiyor maç. Bakalım bizim Skoda'mız buradaki Skoda'ya nasıl davranacak? Atışını sayıyor mu acaba? Bir tane attı Skoda. İkinciyi attı Skoda. Üçüncüyü attı Skoda. Ve evet, mermilerini sayıyormuş gerçekten. Tam çıktı. Bir atış. Arti'den yedik. Devam ediyoruz. Korkmadık. iki, üç. Ve Skoda da garaja doğru uğurlandı. dört bin yüz hasar. üç kill. Çiçekler gibi Skoda T elli maçımız devam ediyor. dört tane normal mermimiz kaldı. yirmi bir tane de altın mermimiz var hala cebimizde. Maç yedi iki, daha karşıda atılacak yedi bin hasar var. Balkonu bir kolaçan ettik. Arkamıza bakıyoruz. Obje iki yüz elli yedi hala canlı. Bir tane de ona atışımızı yaptık. Öldürdük. I S M var. İki tane de ona mı saplayacağız yoksa? Bir atış. Bir atış daha. Ve bereket versin. dört bin yedi yüz elli hasar dört kille normal mermilerimizi bitirdik. Ve bu bölgeyi çok güzel ve çok zamanlaması doğru bir şekilde savunduk. Buradan sonrası artık free damage kardeşim. Ver müziği.
Arka Batu. Senin kendi V N sekizin burada gördüğün renkler. Tankların V N sekizi değil. Skoda kaç saniyede reloadluyor? Yanılmıyorsam on dokuz saniyede üç tane mermisini dolduruyor olması lazım. Ve bir nokta yedi mi? iki, iki saniyede bir de bam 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 mermileri gönderiyor. bir buçuk da olabilir, tam emin değilim. Jagdtiger'ı yakaladık. bir, iki, üç mermi. Jagdtiger'a yaklaşık bin hasarımızın üzerinde de neredeyse bin hasar verdik ya. üç yüz otuz dokuz, üç yüz on yedi, iki yüz, üç yüz yirmi, evet bin hasara yakın. Belki de üzerinde hasar verdik. beş bin yedi yüz hasar. Jagdtiger'dan bir tane göğüsledik. bir, iki ve Jagdtiger'ı garaja doğru uğurladık. altı bin iki yüz hasar, beş bin, bin beş yüz altmış dört asit hasarı, beş kill ile yolumuza devam ediyoruz ve burada durduğumuz yer biraz riskli açıkçası. Yukarıda M kırk kırk üç var. Buraya atabilirdi ama o Scorpion'u patlattı. Bir yandan da karşıda C D C var. C D C'den çekindi aslında biraz. Ama sonrasında saldı C D C'yi. Baktı ki C D C yandan geliyor. Nişanımızı aldık. Alamadık tam. Keşke alsaydık azıcık daha. C D C'yi patlatıp altı kilimizi alır. Çiçekler gibi bitirirdik maçımızı. Spotunun düşmesini bekliyor. Arti'den yememek için de böyle bir yay çizdi. Olur da Arti atarsa ıskalasın diye. Ve geriye yalnızca Arti kaldı. Bakalım altıncı kilimizi alıp madalyayı böğrümüze takabilecek miyiz? Chat'ten hemen bir arkadaş bir anket linki hazırlayabilir mi? Benimki girmezse diye. Arti'yi yakaladık. Arti attı, vuramadı. Arti'yi de patlattık. altı bin beş yüz seksen altı hasar, altı kill, bin altı yüze yakında asist hasarıyla bu maçı on bin beş yüz kırk V N sekiz maçın içinde gözüken V N sekiz ile tamamlamış oldu. Takımını aldı, sırtında taşıdı diyebiliriz. Top tier olduğunuzda ağırlığınızı koymanız gerekir maça. Ağırlığınızı koymazsanız, sizden bekleneni yapmazsanız maçı kaybetme ihtimaliniz her daim yüksektir. Skoda da tam olarak bunu yaptı. Komutan Logar yaklaşan bütün cisimleri cayır cayır patlattı ve takımına bu güzel galibiyeti kazandırdı. Hadi bakalım oylamaya geçelim. Let's go.
Geldi mi? Geldi. Skoda maçı. Efendim linki paylaşıyorum. Hemen oylayalım. Gönderin gelsin. Buyurun. Linkimiz burada. Oylama başlasın. Skoda için benim de puanım kendisine dokuz kanka. Çok güzel bir maçtı. Neredeyse hatasız oynadı diyebiliriz her şeyiyle. Sadece yani burada dokuz vermemin tek sebebi o maçın başındaki bir tutuk başlamasıydı, öyle söyleyeyim. Sonrasında yaptığı bütün hamleler doğruydu. Maçın yüzde doksanında mükemmel oynadı. Buyurun. Gönderin gelsin. yetmiş üç oy. yetmiş dokuz oy. Aramızda hala bir puan verenler var. Oğlum FETÖ'cü müsünüz lan? Niye bir puan veriyorsunuz? Vallahi FETÖ'cülükten yakalatırım sizi. Evinizden aldırırım. Oylar gelsin. seksen beş oy. Evet. seksen dokuz oy. Bu replay'imizin puanı bayağı yüksek çıkacak gibi. yedi nokta sekizi bakalım kırabilecek miyiz? Az sonra. Hadi son yedi oy. yüz oyu geçtiğimiz andan itibaren Excel'imize yazacağız puanını. Bakalım kaç puan çıkacak. Hadi gençler son dört oy. Pamuk eller cebe. sekiz nokta üç diyenler var. Bakalım göreceğiz. Tutturacaklar mı sekiz nokta üçü? doksan yedi oy oldu. Son üç oy. Son üç kişi. Ve yüz kişi olduk. Hadi bakalım. Yazıyoruz puanları. dokuz, sekiz, yedi, on, altı, bir, beş, dört, üç ve iki. Yüzdeleri yazıyoruz. otuz dört, yirmi yedi, on bir, on, yedi, dört, dört, iki, bir ve sıfırla yedi nokta sekiz oldu bunun da ortalaması. Geçemedi. Yok, yaklaştı. Çok yaklaştılar birbirlerine. Acaba küsuratı ne? Ee, nerede lan? Excel'i genişletmem lazım. Heh. yedi nokta yetmiş altıymış bu. Bu replay'imiz. Acaba bir önceki replay'in şeyi kaç?
Küsuratlarda bakalım kim önde. Bir önceki replay tam yedi nokta sekizmiş. King Tiger maçı gerçek yedi nokta sekiz diyor. <laughs> Evet. yedi nokta sekiz ile bu maçı da kapatmış oldu Skoda T elli. Hemen Skoda T ellinin maç sonu raporlarına bakalım. Bak şurada T V P T elli yazıyor ya, ben oradan kafam gitti. Replay'in adından dolayı kafam sanki T V P izlemişim gibi gitti. Doldur boşalt Skoda. Tankası seksen beş bin kredi, iki bin üç yüz deneyim, iki de tahvil, yüksek kalibre ve Top Gun. Takım skorlarına baktığımızda altı bin beş yüz seksen altı hasar, altı kill ve bunun yanında bin altı yüz yetmiş dört asist hasarıyla birlikte bin beş yüz kırk iki saf deneyim aldı. En yakın takipçisinin neredeyse iki katı. elli yedi bin kredinin de on bin kredisini cebine kar olarak attı. Ama tabi burada muhtemelen ekstra gelirler de var. Yoksa sadece altmış bin mermiye harcadı arkadaşımız. Kazancı kayba çok bakmıyoruz. Kredi kazancına premium tank olmadıkça böyle bir maçı kazanmak bunlardan çok daha üstte bir duygu. Evet. Komutan Logar'a teşekkürler. Eline koluna sağlık komutanın. Güzel oynamış. Skoda T elli için bayağı zamandır bir içerik çıkartamamıştık. Böylece Skoda T elli ile ilgili güzel bir oynanış, e, replay de YouTube'a gidiyor olacak. Hadi bakalım o zaman sıradaki maçımıza geçelim.